Sağ ol başkanım. Bu şeye bağlarsın. Karşıya.
Evet, oradan aşağı.
Bunu böyle şuraya bağlayın. Burayı öyle böyle bağlayın. Başka şeye bu. Yok.
Bırakmadığınız için size teşekkürlerimizi sunuyoruz başkanım.
Sağ olun. Allah sizden razı olsun efendim.
Sizden de sağ olun efendim. Hayırlı görevler diliyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Görevli adam fazla tutmak iyi değil.
Yok estağfurullah. Sağ olun.
İşlerinizle meşgul olun. Tamam başkanım.
Allah razı olsun. Kar kalktıktan sonra bir şey atman gerekebilir. Ondan sonra bu taşların, andezit taşların arası boşalıyor ya, onların dolgusunu yapmak için kum serpmesini yaparsın falan.
Kum boşalıyor. Kum atıp boşalabilirler.
Ne haber? İyisin. Sağ olun. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne haber? Tamam. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Aleyküm selam. Sağ olasın. Sağ olasın. Sabah baktığımda çocuklar 4'te sahadaydılar. Sabah erken saatte. Bugün de akşam saati ve sabah saatleri önemli. Burada birkaç, özellikle Memurkent olsun, bu Hacı Emin Caddesi olsun ve bunun gibi rampa olan yerlerde akşam ve sabah erken saatlerinde tuzlamamız gene olsun.
Tamam başkanım.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Eyvallah, sağ olun.
Geniş bir alan. Şuradaki sahadaki karları bir yere yığalım. Orada kendi kendine erisin. Zaten haftaya yağmur var.
Evet, tabii.
Bir anda çöker. Allah razı olsun. Hepinizden hem bir yandan sağlıyor, hem bir yandan Şubat ayının 20'si itibariyle başlayan şehrimizdeki kar yağışı belli aralıklarla kesilse bile yoğun bir şekilde ayın 25'ine kadar, yani bugüne kadar çok güzel yoğun bir kar yağışı oldu. Neden çok güzel diyorum? Çünkü bizim için hem tarım anlamında hem de yeraltı su kaynakları anlamında bir nimet. Tabii bu nimetin aynı zamanda vatandaşlarımız üzerinde keyfiyet oluşturduğu gibi eziyet oluşturduğu alanlar da var.
Bu eziyetlerin oluşmaması için de yerel yönetim olarak Ünye Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi olarak da şehrimizde vatandaşlarımızın bu süreci rahat, huzurlu ve ihtiyaçlarını rahatlıkla temin edilebildiği bir süreç içerisinde yönetmek için gece gündüz demeden ekibimizle beraber, mesai arkadaşlarımızla beraber hemşerilerimizin hizmetinde olduk. Hakikaten her lokasyonda önce ana arterleri açık tutarak cenaze hizmetlerinin yürütülmesi, 112 acil faaliyetlerinin yürütülmesi, gene kırsalda özellikle hayvanı bulunup da onların yiyecek ihtiyaçlarını temin noktasında mağduriyet yaşayan vatandaşlarımız dahil olmak üzere en ucra noktadan ki Dereköy Gentepe'den alın, Pelitli Yatağın en ucra noktasına kadar her lokasyonda acil ihtiyaçlarına ulaşmak için onların bu tür sorunları yaşamaması için elimizden gelen gayreti gösterdik ve onların sorunlarını giderdik. Allah'a şükürler olsun, bugün itibariyle artık hava açmakta. Bir iki gün soğuklar eksi derecesinde geceleyin görülüyor. Bu da buzlanmaya bir miktar sebebiyet verecek ama onun akabinde karın tabi yerde ne kadar durursa o kadar bizim için önemli. Durması da kıymetli. Bir anda erimesi aynı zamanda yeraltı kaynaklarının beslenmesi açısından o istediğimiz randımanı vermiyor. Neden? Denize ulaşıyor. Ama ne kadar uzun durursa toprağın yeraltı kaynaklarını, sularını beslemesi açısından da kıymetli olduğu için tabii don faaliyetleri gecenin eksilerde seyretmesi de aslında tarımsal faaliyet açısından da önem arz etmekte ve kıymetli. Kar faaliyeti içerisinde yağan kar neticesinde aşırı yağan karın bu çam ağaçlarımıza oluşturduğu yük sebebiyle bazı ağaçlarımız maalesef üzülerek ifade ediyoruz, yıkıldılar, kırıldılar. Bu ağaçlarımızın da aynı şekilde oradan kesildikten sonra vatandaşlarımızın oradaki geçitlerini verdikten sonra havaların ısınmasıyla beraber ilk işimiz gene şehrimizin oksijen kaynağı olan bu ağaçlarımızın yerine yeni ağaçların dikilmesi için de çalışmalarımıza şimdiden başladığımızı da özellikle belirtmek istiyorum. Biz biliyorsunuz düzenli 400 aileyi her gün ziyaret ediyoruz. Bu karın yağdığı süreçte de hiçbir ailemizi gene aksatmadan o vatandaşlarımızın evini gün içerisinde her gün düzenli olarak da ziyaret ettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Güvercinlerden, kuşlardan dahil diğer sokak hayvanlarımıza kadar hepsine bu süreçte beslenmeleri için, bu geçici sürede aç kalmamaları için elimizden gelen yardımı onlara da sağlayarak onları da unutmadığımızı, sahada onların da yanında olduğumuzu süreçte gösterdik. Cenab-ı Allah böyle güzel, hayırlı günlerde hep birlikte şehirde huzurlu bir şekilde yaşamayı ve Allah'ın böyle sağlık, afiyet vererek bunun güzelliğini ve bereketini yaşamayı nasip etsin diyorum. Sağ olun, var olun.